Bu videoda her maç kostümümüzün teması değişiyor. Toplamda ondan fazla temamız var ve her temanın en iyi kostümüyle oynamak zorundayız. Bakalım girdiğimiz maçları kazanıp en iyi kostümleri bulabilecek miyiz? Arkadaşlar selam, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda her maç kostümümüzün teması değişiyor. Her kostüm temasının en iyi kostümünü seçip onunla oynayacağız. İlk olarak arkadaşlar tabii ki de sushi etkinliğinde olduğumuz için Katana Krallığı Savaşı ile başlayacağız. Ve bence buradaki en güzel kostüm tartışmasız Oni Kenji'dir. Şunun tipine baksanıza arkadaşlar, yemin ediyorum yaratığa benziyor. Kırmızı kırmızı boynuzları var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Kenji'mizin 929 kupası var. Ve tabii ki de tek hesaplaşmadan başlayacağız. Haritamızda gördüğünüz gibi bu şekilde. Ben vallahi kaybedeceğimi hiç düşünmüyorum. Şöyle oynaya basalım, ilk maçımıza başlayalım. Bakalım ilk baştan kazanabileceğiz mi? Arkadaşlar var ya, bu videoda her maç için bayağı heyecanlıyım. Çünkü her maça efsanevi bir kostüme gireceğiz. Şimdi direkt kutuya saldırmakla başlayalım bakalım. Şurada da Mortis var. Mortis, sen benim için yükleri mi alıyorsun burada kardeşim, ne diyorsun? Arkadaşlar burada var ya, kimseye savaşmayıp böyle yükler alıp kaçmamız lazım bizim. Burada hep mantıklı davranacağız da Piper vallahi var ya oğlum öyle bir kaşınıyorsun ki. Oğlum bak bir de bana dislike attı Piper. Oğlum hem dislike atıp hem beni öldüremezsin kardeşim. Ben senin yanına gelirim. Piper, ben buraya da geleceğim Piper. Ben senin yanına geleceğim. Seni ben burada çıldırtacağım. Kudur kudur kudur. Mortis oğlum öyle beleşe konmak yok. Vallahi seni de öldürürüm paşam. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi dislike atanları çıldırtmanız lazım. Oh var ya, ilk baştan keyfim bayağı yerine geldi abi. Fang var ya, sen de benim peşimden sülük gibi her yere geliyorsun. Birazdan seni de öldüreceğim. Haberin olsun kardeşim. Fang bak vallahi alttaki yükü bırakıp şimdi senin yanına geliyorum. Oğlum senin bende derdin ne Fang kardeşim? Senin ben derdin ne? Şöyle bir ulti bir bassam çık çık çizeceğim senin kafanı böyle. Oh sen de kudur bakayım. Arkadaşlar ilk baştan var ya, yemin ediyorum keyifler bayağı yerine geldi. Bu videoda her maçı kazanabileceğimi düşünüyorum. Şurada kim var? Aa, Cin varmış, tamam. Biz bence Cin de kolay bir şekilde öldürürüz. Şöyle yanına gidip şu an bir tane pençe atacağım da. Oğlum niye bir tek ben kapışıyorum yine? Vallahi arkadaşlar yani gördüğünüz gibi herkes kostümümüzden mi korkuyor? Kimse savaşmıyor. Neyse şurada bizim Mortis'i yakalamamız gerekiyor. Arkadaşlar var ya, şu Cin peşimizden her yere geliyor yemin ediyorum. İmparator gel diyor, beni öldür diyordu. Oğlum bu adam akıllı ha. Arkadaşlar adama bak, adama bak bak bak. Oğlum sen beni öldürebilirsin. Kapı bıçak bir tane çizip öldüreceğim seni. Paşam bak bir de utanmadan hiper şarj basıyorsun ya. Var ya maçımıza efsane başladık. Her şey şu an süper gidiyor. Hatta bir de şurada Kenji arkadaşlar çizmemiz. Oğlum Kenji ne yapıyorsun? Kenji pardon Mortis abi, adamın nickini unuttum heyecandan. Arkadaşlar neyse dilimiz dolaşabilir ama önemli olan kılıcımız dolaşması. Sen ne yapıyorsun oğlum? Sen ne yapıyorsun? Sen de beni öldüremezsin ki. Sen de beni öldüremezsin ki paşam. Seni de böyle çizerim. Kudur. Oğlum yine herkes bana saldırmasın arkadaşlar. Bak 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 çakalları görüyorsunuz mu oğlum? Siz beni öldürebilir misiniz paşalarım? Yere de arkadaşlar büfteğimizi koyduk ve ilk maçımızı söz verdiğim gibi mükemmel bir şekilde kazandık. Hem kostümümüzün hakkını verdik hem de ismimizin hakkını verdik. Şimdi bir sonraki kostüm temamıza geçiyoruz. Arkadaşlar bir sonraki kostüm temamız melekler şeytanlara karşı. Vallahi bunu da hatırlayanlar vardır. Oyunun en popüler etkinliklerinden biriydi. Buradaki bütün kostümler de aşırı iyi ya. Benim burada arkadaşlar aklımda şeytan Mortis'te Kara Melek Edgar var da. Ya ben burada oyum arkadaşlar vallahi şeytan Mortis'ten yana kullanıyorum. Çünkü kanatları manatları bu aşırı şekil duruyor. Baksana şuna Tam yemin ediyorum zebaniye benziyor. Sizce arkadaşlar Şeytan Mortis mi daha iyi yoksa Karamelek Edgar mı daha iyi? Bunu yorumlara yazın. Gerçekten fikrinizi çok merak ediyorum. Ama bence Mortis bayağı şekil gibi duruyor. Ben de o yüzden maça Mortis'e gireceğim. Ben var ya Mortis'e bile maçı kazanabileceğimi düşünüyorum. Oo, karşıda arkadaşlar 12. gelmiş. Altın Mortis gelmiş. Lobi yemin ediyorum Şampiyonlar Ligi gibi abi. Bu arada Mortis arkadaşlar birinci olmak için birazcık böyle beleşçi oynamanız lazım. Bakalım başarabileceğiz mi ya? Kenji'de var ya o kadar güzel hareket yaptık ki şimdi Mortis'e kazanamazsak ayıp olur. Buralarda bir yerde Emz olması lazım. Bakalım Emz'i yakalayabileceğiz mi? Aa, yakalayamadık. Arkadaşlar şurada bir şeyler dönüyor var ya. Abi bizim buraya dahil olmamız lazım. Burada birazcık kan dökülecek arkadaşlar. Çıkın bakayım dışarı. Oğlum nereye gittiniz? Daha demin buradaydınız. Bulmam lazım bunları. Oğlum bunlar nereye gitti? Ay vallahi yakaladım kendisini. Süper arkadaşlar, gördünüz mü? <laughs> Aynı böyle beleşlere konmanız lazım. Şimdi şu yukarıda Cordelius var. Oğlum ya siz bir kapışın. Ben bir beleşlere konmaya geleyim paşam. Miko atla şuna Miko. Arkadaşlar vallahi hiç bunlar kapışacak gibi durmuyor. Aa aslında var şu Miko'yu da öldürebiliriz. Oğlum bu niye herkese takım oluyor? Abi var ya şimdi ben bunları da alsam Edgar da alacak bana. Neyse ben buradan. Oğlum. Oğlum takım olmak yok. Takım olmak yok. Bir tane daha vursam. Oğlum takım olmak. Arkadaşlar çok güzel başlayıp şimdi tamam sinir olmuyorum. Ben maçı hiç yaşanmamış gibi yapıyorum arkadaşlar. Siz de yaşanmamış gibi yaparsanız sevinirim ama görüyorsunuz değil mi abi? Adam yemin ediyorum dönme dolap gibi dönüyor ya. Neyse abi, ben sinir olmayacağım arkadaşlar. Ben sinirlerim hakim olup bir sonraki kostüm temasına geçeceğim. Bir sonraki kostüm temamız arkadaşlar Meka'lardan geliyor. Valla Mecha da bence oyunun en sevilen kostüm temalarından biri. Valla benim burada aklımda iki tane kostüm var. Birincisi Mecha Mortis tabii ki de. İkincisi arkadaşlar Mecha Colt. Valla acaba siz hangisini seviyorsunuz? Gerçekten çok merak ediyorum. Ben burada galiba arkadaşlar Mecha Colt'la gireceğim ya. Baksana şunun tipine. Valla kostüm efsane duruyor. Kafası robot gibi dönüyor. Hazır arkadaşlar koltuğumuzda 1000 kupa yapmışken bir tek hesaplaşmaya girelim bence. Valla koltuğuma inanılmaz güveniyorum. Anlatmaya hiç gerek yok. Maçta arkadaşlar size hünerlerimi göstermeye çalışacağım. Evet valla şansımıza da kit falan gelmemiş. Bu maç arkadaşlar birincilik hanemize yazılır bence. Durun bakalım bir fazla şimdi büyük konuşmayalım, kesin öleceğiz ha. <laughs> Şimdi şöyle ilk yükümüzü alalım. Yukarıda da arkadaşlar Bibi kardeşimiz falan varmış. Bibi oğlum bana bir bulaşma kardeşim. Bak ben burada kendimden yük alıyorum. Bibi oğlum ben sana bana bulaşma demedim. Sen niye bana bulaşıyorsun Bibi? Oğlum şu Bibi'yi kıstırın bakalım. Şöyle vuruyoruz Bibi'nin kafasına şöyle bir. Arkadaşlar herkesi bir kenara yazsın benim aldığım killleri. Oğlum bak bak Pearl bana bulaşmayın dedim. Oğlum hayır zehir öleceğim. <gasps> Arkadaşlar burada kaçmamız lazım. Vallahi hayatımızı kaybedeceğiz yoksa. <laughs> Ben de Colt oynarken var ya agresif oynamadan oynayamıyorum abi. Bence bu karakter abi agresif oynaması gereken bir karakter. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunu yorumlara yazın. Bak şimdi şurada Finx'e de vuruyoruz. Abi var ya mermilerimiz yemin ediyorum güdümlü gidiyor, güdümlü. Şöyle Finx'i kandırabilir miyiz? Finx oğlum sen de canını fullleyip beni öldüreceksin değil mi? Abi vallahi bu adam beni öldürecek. Abi bu adam beni öldürecek. Finx sen beni öldüremezsin. Finx ben seni öldürürüm. Çakal Finx ben seni öldürürüm. Biz burada koltuğumuzu 1000 kupa yapmışız. Paşa boşuna mı yaptık? Şimdi burada da Spike var arkadaşlar. Şimdi Spike'ı da öldüreceğim. Şimdi beni iyi izleyin. Hareketlerimi iyi izleyin. Tamam şöyle gideceği yerlere vuruyoruz. Bir canı kaldı. <gasps> Öldüremiyoruz. Aa vallahi adam öldürdüler. Kim öldürdü? Kenji Çakal öldürmüş. Kenji'ye şöyle bir alkış atalım. Helal olsun vallahi Kenji'ye. Bizim başımızdan büyük bir belayı aldı abi. Şimdi bizim burada Kenji'yi de öldürmemiz. Kenji oğlum sen beni öldüremezsin ya. Arkadaşlar bu adamlar yürek mi yemiş abi? Bu adamlar yürek mi yemiş? Abi var ya bu videoda sözlerimi tutuyorum ya gerçekten aşırı mutluyum. Söz verdiğim gibi her maçı kazana kazana gidiyoruz arkadaşlar. Mortis'te bir tık nazar boncuğumuz oldu diyebiliriz. Mortis arkadaşlar ne siz gördünüz ne ben gördüm. Hayır. Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar kıracağım bilgisayarı, gördünüz mü? Ya yemin ediyorum nazar değdi var ya.
<laughs> Arkadaşlar vallahi nazar değdi, bir şey oldu. Vallahi silah tutukluk yaptı, vuramadım Leon'a. Neyse arada böyle ikincilik üçüncülük olan arkadaşlar. Zaten her maçı kazansaydık dünya birincisi olurduk. O yüzden bir sonraki kostüm temamıza şimdi devam ediyorum. Bir sonraki temamız arkadaşlar benim en sevdiğim temalardan biri olan çizgi film stüdyosundan geliyor. Ya benim burada kararım çok kolay bir şekilde belli. Benim burada en sevdiğim arkadaşlar çizgi film Spike. Çünkü en tatlısı bu duruyor. Baksana şu tiplere. Savaşıyor mavaşıyor, kendi haline bir şeyler yapıyor. Spike arkadaşlar gördüğünüz gibi 977 kupamız var. Şuradan yıldız gücünü falsolu atıştan gübreleye çeviriyoruz. Gerekirse biz mermileri abi ellerimize döndürürüz. Maçı var ya kesin kazanmamız lazım. Çünkü kostümümüz efsane. Vallahi arkadaşlar lobide bayağı sıkıntı ya. Şuna baksanıza, karşıya iki tane Lily gelmiş, bir tane Edgar gelmiş. Birazcık dikkatli olmamız gerekiyor. Şimdi direkt kut. Oo burada 8 bit, tamam. 8 biti öldürebiliriz arkadaşlar. Bu bizim kolay bir hedef. 8 bit gel gel gel. <laughs> Zaten ben bir tek seni öldürebiliyorum kardeşim. Seninle bir savaşmam lazım. 8 bit. Şöyle 8 bit kardeşimizin gideceği yerlere adam kanı gibi gidiyor 2 saatte. Baksana şuna ya. Yazık yazık. Vallahi yazık. Bir de aksesuar bastı abi, bir de onu öldürürler burada. Oğlum Lily sen ne çakalsın, benim ekmeğimi çaldı ya. Arkadaşlar neyse. En azından adamları yavaş yavaş eliyoruz. İyi yandan bakalım. Bu maçı nasıl kazanırız? Vallahi birazcık zor gibi ama elimden geleni yapmaya çalışacağım şimdi. Burada da bir tane Lily var. Oğlum bu Lily'ler ne ya? Her yerde Lily var. Abi bir de adam ultiyi doldurdu Lily. <laughs> Oğlum ben seni nasıl öldüreceğim Lily paşam? Ben seni nasıl öldüreceğim? Arkadaşlar bir fikir olan varsa yorumlara yazmayı unutmasın. Çünkü benim şu an hiçbir fikrim yok abi. Neyse ben bari yukarılardan yukarıdan gidip bunlardan kaçmaya çalışayım ya. Var ya Spike'ı da tek hesaplaşmada oynamak aşırı zor. Baksanıza. Her yerde bir tane Lily var. Şansı ikisi daha benim yanımda doğmuş. Tiplere bak tiplere. Bu şu an aksesuar bastı gidiyor bir yerlere. Aa bunlar var ya bir kapışsa. Aha vallahi kapışıyorlar. Arkadaşlar tamam. Şimdi burası bizim yerlerimiz. Bizim bu adamları öldürmemiz lazım. Oğlum Lily buraya gel. Lily'nin şunu arkadaşlar gideceği yere bastım hiper şarj. Lily buraya gel. Basma şunu, basma şunu. <laughs> Abi var ya çok berbat kaldık. Yemin ediyorum çok berbat kaldık. Neyse bırak da buraya pusalım. Şurada arkadaşlar kaktüs numarası yapalım. Belki adamları öldürebiliriz. Şimdi eş. Oğlum eş beni sen. Eş oğlum. Hayır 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 hayır. Böyle bir şey yok. Oğlum böyle bir şey yok. Adama bak, adama bizim yerimizi tahmin etti. Kokumu mu aldın oğlum? Arkadaşlar var ya şu an ölümle burun burnayız. Çok çaresiz. Kaçacağımız hiçbir delik kalmadı. <laughs> Maç şu an benim için berbat geçiyor. Oğlum eş gelme üstüme lütfen. Şu ulti atalım, can basalım kendimize arkadaşlar. Vallahi var ya ölümle şu an burun burnayız. Elimden gelen her şeyi yapıyorum ama kazanmamıza mümkünatı yok. Bir de gelmişsin beni öldürüyorsun oğlum. Bak bir de dislike atıyorsun. Eş oynuyorsun. Kaktüs öldürüp dislike atıyorsun. Vallahi helal olsun kardeşim. Ben şimdi size intikam almayabilirim abi. Bana buradan başka bir karakter lazım. Bana böyle güçlü bir tane karakter lazım. Bir sonraki kostüm temamız arkadaşlar Sünger Bob kostümleri. Bu da bence oyunun en iyi temalarından biriydi. Ama ben buradan Sünger Bob El Primo yerine Patrick Buzz'ı daha çok seviyorum. Bence daha tatlı bir kostüme benziyor. Baksana şu tipe arkadaşlar. Mutlu mutlu geziyor. Bazı da valla 974 kupamız var. Spike'la yapamadığımızı bu karakterle yapmamız lazım. Eğer bu karakterlerle yapamazsak arkadaşlar ben harbiden <laughs> bütün umutlarımı keseceğim gibi duruyor. Şimdi maçımıza yine iki tane Leon gelmiş. Var ya, lobilerde sürekli sıkıntı geliyor ya. Acaba arkadaşlar biz burada aksesuarla kit atlasak öldürebilir miyiz? Akıllarda tek bir soru. Aa bence öldürürüz. Ne diyorsunuz? Ben bunun öğrenmenin tek bir yolu var. Evet, öğrenmenin tek bir yolu yok. Ben buradan kaçıyorum arkadaşlar. Bu adam beni öldürecek birazdan. Eyvah şu an durumumuz berbat. Ama var ya kit birazcık daha gelirse Yemin ediyorum deneyeceğim şimdi seni öldürmeyi. Oğlum öyle kaçarsın. Çakal kapış kapış kapış. <laughs> Adamı nasıl öldürdük gördünüz mü arkadaşlar ya var ya bu karakteri böyle çakal gibi oynamanız lazım. Kudurun. Şimdi burada bir de Leon'a saldırabiliriz. Abi var ya bizim burada ultiyi doldurmamız lazım. Bu çakma ultiye bir şey yapamıyoruz. Adamları çünkü sersemletemiyoruz. Ultinin gerçeğiyle adamları öldürmemiz lazım arkadaşlar ama yükümüz yok ya. Abi var ya hiçbir yerde de yük yok. Bu ne kadar çorak bir harita. Hiçbir yerde yük nasıl olmaz abi? Neyse bir tane yük bulduk. Belki buradaki yükle birinci olabiliriz. Durun bakalım be. Şimdi şurada bir kapışma dönüyor. Aslında var ya şuraya dahil olsak bay. Aa gel gel gel. Arkadaşlar ilk ekmeğimiz yanımıza düştü. Tamam şunu aldık şöyle 3 yük olduk. Süper. Şu an durumumuz bayağı iyi. Bir de şuradaki bazı bir öldürtebilirsek baz. Senden bir ulti doldurayım kardeşim. Kaçma kaçma gel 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 valla. Burada arkadaşlar fırsatları güzel değerlendirmemiz lazım. Siz kapışın kapışın. Sütü teşekkür ediyorum. Sütü geldim. Bazı şurayı öldürmem lazım. Bazı öldürdüm. Hop bir de buradan sütüye. Aa nasıl tutturamadım. Arkadaş şimdi taktiği izleyin. Tamamen hiperşarja bastım ya. Bir şuraya duvara vurduk. Bir tane buradan sütüye. Sütüye gel gel gel. Sülük geldi sülük. Bunu öldürdük. Arkadaşlar buradan var ya 3. olmak bile çok büyük başarı. Ölsem bile umurumda değil. Yokluktan geldik. Garibanlıktan geldik. Vallahi 3. olduk. Kendimle gurur duyuyorum abi. Süperdi. Vallahi arkadaşlar az da olsa çok da olsa bir önceki maçın intikamını bence güzel bir şekilde aldık. Bir sonraki kostüm temamız 84 tane kostüm olan Cadılar Bayramı konsepti. Buradaki bütün kostümler aşırı iyi duruyor arkadaşlar. Ama burada 3 tanesi benim favorim. Bunlardan biri Başlı Sütü, biri Balkabağı Fenk, biri de Baykuş Şeli. Vallahi hangisine girsem ben de bilemedim ya. Ama burada doğruyu söylemek gerekirse en iyisi Başlı Sütü gibi duruyor. Baksana pelerini meleni 10 numara vallahi. Sütüyle de arkadaşlar tek hesaplaşmaya gireceğiz. Vallahi çok uygun olmasa da ben yine kazanabileceğimi düşünüyorum. Şimdi oyuna da vallahi şanssızla Mortis gelmiş de bunları bir öldürelim arkadaşlar. Bir tane sol altımıza doğmuş. Direkt başlar başlamaz bu adamla kapışıp ben bu adamı deli etmek istiyorum. Adam da kaçıyor ya. Kupalar yüksek ya. Adamlar bir da korkak oynuyor arkadaşlar. Herkes benim gibi agresif oynayamıyor. Şimdi burada bir tane Spike kardeşimiz var. Spike. Şimdi bu adamı burada nasıl öldürebiliriz? Tamam ben bu adamla yük alıp kaçacağım. Spike tam bana bulaşma, güzel. Arkadaşlar en azından abi hayır. Arkadaşlar şu an var yine berbat pozisyona kaldık. Ben yukarıdakiler kapışırsa ben burada beleşlere konabilirim. Oğlum kapışın. <gasps> Kapışın çakalır kapışın. Hop Angelo geldim. Angelo gel Angelo. Oğlum öyle bir kaçmak yok Angelo. Buraya gelir misin? Abi hayır ya. Arkadaşlar bu Angelo'yu nasıl öldüreceğiz biz? Vallahi öldüremeyeceğiz gibi duruyor. Dur bakalım birazdan bu adam yüzüne çıkacaktır. Şöyle bir sağ sol yapalım. Güzel. Adam orada bak aksesuar bastı. Şurada arkadaşlar Angelo'yu yakalayıp öldüreceğiz birazdan. Süper atla Kit ona. Kit oğlum nereye atlıyorsun Kit? Adam atlasana. Aa ben Angelo'yu var ya fena kafaya taktım. Benim arkadaşlar takıntılığımı bilenler bilir zaten. Şimdi ben bu adamı öldürmeye gidiyorum. Şöyle gidebileceği yerlere doğru vuruyoruz. Ve arkadaşlar bir canı kaldı. Son bir kere daha sıçrıyoruz. Oğlum bu adam 9 canlı kedi gibi yemin ediyorum. Baksana şunun tipe. Nereye kaçacaksın oğlum? Nereye kaçacaksın? İlla ki bir yere atlayacaksın sen. Evet geldi kucağıma atladı. Teşekkür ediyorum. Şöyle bir tane yükünü alak adamın. Tamam arkadaşlar maç birincilik geliyor. 3 yükümüz var. Şimdi şurada Edgar var. Burada Kit var. Aslında var ya Kit'i kıstırsak bayağı iyi olur. Kit. Oğlum sen beni öldüremezsin paşam. Ben seni öldüreceğim öldüreceğim. Şöyle bir tane daha vuruyoruz. Kit'i de bayılttık. Arkadaşlar herkesi bayıltıyoruz var ya. Biri gelecek bizi bayıltacak. Evet.
Evet evet evet, şu ağzımı açtım evet. Neyse, başsız sütü o kadar güzel bir kostüm ki bizi de arkadaşlar gidip başsız sütü öldürdü abi. Yine çok da kaybetmiş gibi hissetmiyorum vallahi. Kafamız düştü, bak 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 kafasını arıyor yerlerde. Oğlum önünü görmüyor musun manyak? Arkadaşlar bu kostüm bence bayağı iyiydi. Bir sonraki temamız arkadaşlar Sevgililer Günü teması. Vallahi buradaki bütün kostümler de aşırı güzel duruyor. Romantik Dynamike'la Aşk Meleği Piper arasında birazcık kararsız gibiyim. Vallahi Dynamike'ınki de çok güzel, Piper da çok güzel ama ben burada arkadaşlar Dynamike seçeceğim. Çünkü kostüm aşırı güzel duruyor. Dynamike'ımızda 886 kupası var. Bakalım maçımız nasıl geçecek. Valla bana kalırsa arkadaşlar Dynamike'la kupa kasmak çok kolay gibi geliyor. Yani bir çalıya giriyorsunuz, tamam mı? Gelen gidenlere böyle çalıda bekleyip pusu kuruyorsunuz ve maçı kazanıyorsunuz. Bakalım size şimdi örnekle gösterebileceğim mi? Şimdi aslında şurada Crow var. Crow da salça olabiliriz. Dur bakalım Crow. Sen şöyle gideceğine tam edip vurabilir miyim? Vuramadık. Aa, Crow arkadaşlar hareket hızı fazla olduğu için bizim mermilerden iyi kaçabiliyor ya. Ama ben sana bu yükü yar etmeyeceğim. Söyleyeyim paşam. Yani en kötü arkadaşlar mermiyi tutturamazsınız bile adam. Abi şu Crow'a yazık, şu Crow'a yazık. Bak bak bak, Crow'un gideceği yer kalmadı Crow. <laughs> Aa var ya Dynamike oya bak çok adaletsiz ya. Bakar mısınız abi? Adamları ya duvarın arkasına vurabilen karakter mi olur arkadaşlar? Böyle saçma olmamalı bence. <gasps> Geliyor geliyor arkadaşlar, baş belamız Kenji geliyor. Kenji beni rahat bırak Kenji. Abi hayır arkadaşlar, herkesin beni... <laughs> Abi her insan yaşattı da yaşamadan ölmezmiş. Biz arkadaşlar Crow'a salça olduk ya. Aynısı geldi bize Kenji yaptı ya. Yemin ediyorum yaşattığımı yaşadım arkadaşlar. Aynı Dynamike gibi ben de şimdi sırtımı dönüp gideceğim ya. Neyse. Sağlık olsun arkadaşlar. Vallahi diyecek bir şey yok. <laughs> Ama ben kaybetsem bile bayağı keyif aldım. En azından Crow'u çıldırttım. Bir sonraki kostüm temamız yılbaşı tatili kostümleri. Bunlar da arkadaşlar karlı adam kostümleri diye geçiyor genelde. Ve benim burada en sevdiğim... Abi bu da çok zor ya. Abi hepsi aşırı iyi değil mi? Şunlara baksanıza arkadaşlar. Bu onunki çok güzel. Sütününki çok güzel ve de bence Janet'ınki çok güzel. Ama bana kalırsa Janet'ınki arkadaşlar en iyisi ya. Şuna bakar mısınız? Daha önce ben böyle bir kostüm görmedim abi. Janet da benim en sevdiğim karakterlerden biri. Oynaması bayağı zevkli. Şimdi ise arkadaşlar iki uçup kaçalım bir şov yapalım. Evet, karşıya yine 12 Kenji gelmiş. Arkadaşlar var ya bugün de bayağı 12 Kenji geldi karşıya. Oyun bunları artık bedava mı dağıtmaya başladı? Ne yaptı ben de anlamadım. Oğlum bu Edgar ne yapıyor? Frank. Oğlum adamı niye vuruyor? Adam AFK görmüyor musun? Arkadaşlar gördüğünüz gibi orada Edgar kardeşimizi bağışladık. İnşallah Edgar gelip beni sırtımdan mırtımdan vurmaz ya. Böyle bazen AFK görüyorum, üzüyorum arkadaşlar. Bazen de saldırıyorum. Valla ne yapacağım ben de bilemedim. Şimdi şurada hızlı bir şekilde yükleri almaya devam edelim. Bence Janet da tek hesaplaşmada bayağı güçlü bir karakter. Şöyle adamların gideceği yerlere vura vura adamları çıldırtıyorsunuz. Gördüğünüz gibi adamın bir canı kaldı. Şimdi bu adamı nasıl öldürebiliriz? Oğlum o kadar çok bu haritada duvar var ki adamlarla savaşamıyoruz ki arkadaşlar. Her zaman adamlar bir duvara çarpıyor. Abi şunu bir tane daha vurup şu Surge'ü bayıltmam lazım. Vallahi bayılttık arkadaşlar. Kanatlarımız açıldı. Yemin ediyorum kanatlarımız açıldı. Artık uçabiliriz abi. Şunun kafasına bir tane vuralım. Gel gel buraya gel. Abi ne zaman uçsam acaba? Şuna bir tane daha vuralım şöyle bir. Uçma yeteneğimi kaçmak için kullanacağım. Kendimi fazla risk atmak istemiyorum çünkü. Şimdi Burada Leon var. Leon oğlum bak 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 yine dönüyorlar abi. Bunlar yine dönüyor ya. Oğlum bak adam bana dönüyor, sen gelmişsin bana vuruyorsun Byron. Vallahi uçup senin yanına geleceğim Byron. Bekle bekle. Ben seni gözüme kestirdim kardeşim benim. Etraftan dolaşıp yana doğru geliyorum senin. Oğlum Leon sen niye benim peşimden geliyorsun hala? Manyak mısın? Adam abi takıntılı ya. Yemin ediyorum adam takıntılı. Şu bir tane daha vurduk. Abi bu adam var ya çok sinir ettik. Bu adam bizi kesin öldürecek arkadaşlar. Bu adamı felaket sinir ettik derken orada Byron'u öldürmüş. Helal olsun Leon kardeşim. Üstüne düşen görevi yaptım. O yüzden ben de şimdi seni uç uç öldürmeye çalışacağım. Leon gel, bir tane daha bomba, bir tane daha bomba, bunu da öldürdük. Abi var ya Janet 10 numara karakter. 10 numara karakter. Bu ya oğlum Spike sen kime vurduğunu zannediyorsun? Yoksa bir tane daha vurayım sana şöyle süper. Abi Spike'ı da öldürdük. Şunu havada arkadaşlar yine böyle oldu. Yine aç gözlük yaptık. Abi geri kassam zaten hiper şarjı ben bunu öldürecektim. Niye saldırdım? Neyse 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 sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. Ben burada da ikinci oldum. Var ya, ikinci olmak da bence bayağı iyi ya. Baksanıza buradan 11 kupa aldık, cebimize koyduk. Vallahi arkadaşlar o kadar çok birinci olmaya alışmışım ki böyle ikinci üçüncü olunca böyle kaybetmiş gibi böyle bir sinir olurum, üzülüyorum. Niye vallahi ben de anlamadım. Anlayan varsa yorumlarda belirsin. Şimdi arkadaşlar bir sonraki kostüm kategorimiz olan BT21'e geliyoruz. Burada kostümün hepsi koca kafa arkadaşlar. Baksana şuna böyle ne? Bu neye benziyor? Ata benziyor. Birazcık değişik hayvanlara benziyor bunlar. <laughs> Hepsi de aşırı tatlı ve değişik. Gerçi bu tatlı değil, bu değişik bir şey de neyse. Bu en değişik olduğu için bununla oynayacağım arkadaşlar. Bibimizin de gördüğünüz gibi 975 kupası var. Kostüm o kadar değişik ki. Bakalım arkadaşlar adamlar bize saldıracak mı yoksa bizi affedecek mi? Ne yapacaklar onları bir görmek istiyorum. Evet şansımıza karşıda 3 tane Colt gelmiş. Başka zaman Mortis Edgar gelir. Ben yakıncı aldım diye. Ya abi bunun tipe bak, cümlemi unutturdu bana. Yemin ediyorum kostüm bana abi cümlemi unutturdu. <laughs> Tipe bakar mısın ya, böyle bir şey yok. Oğlum Colt. Bak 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 arkadaşlar vallahi kostüm o kadar kötü ki bizi küçümsüyorlar, gördünüz mü? Colt yemin ediyorum ben sana yapacağımı biliyorum oğlum, bekle bekle. Ben birazcık güçleneyim sana saldıracağım. Burada bir tane daha Colt kardeşimiz varmış. Oğlum bu Colt benden ne istiyor arkadaşlar? Oğlum adam çıldırdı, görüyor musunuz? Bak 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 tipe bak. Kostümü gördü ya, kudurdu kudurdu. Oğlum var ya, ah bir burada bir uzakçı oynasaydım seni bir öldürseydim. Leon sen de gelmişsin bana vuruyorsun ya. Arkadaşlar vallahi durumumuz şu an berbat. Şu Leon, şu Colt bak, şu Colt ölsün. Ben maçı kaybedeyim bana okey valla. Oğlum Leon sen de bana vurup vurup durma. Vallahi geleceğim yanınıza. Oğlum niye herkes bana saldırıyor? Yemin ediyorum beni gariban gördüler galiba. Arkadaşlar oğlum bu ne, herkes bana niye saldırıyor? <laughs> Oğlum herkes niye bana saldırıyor? Arkadaşlar kostüm o kadar berbat ki herkes bize saldırdı, gördünüz mü? Ben ilk defa böyle bir şey yaşadım abi. Yemin ediyorum bu kostümü ben bir daha oynamam. Ben bir daha bu kostümle oynamam. <laughs> Bir sonraki kostüm türümüz arkadaşlar aşamalı kostümleri. Buradaki kostümün hepsi aşırı güzel bence. Ama burada benim favorim arkadaşlar galiba Kelebek Piper ya. Aşırı güzel bir kostüm bence ve şimdi bakın ben nasıl adamlardan intikam alacağım. Ben şimdi arkadaşlar koca kafa bir kostüm oynarken herkes bize saldırıyor diye şimdi saldırsınlar bakalım. Bakın ben şimdi bunlara ne yapacağım. Evet bu maçta var ya bakın geçen maç karşı 3 tane uzakçı geliyor. Bu sefer karşı 2 Edgar Mortis gelmiş oğlum. Ya oyun sanki bilerek mi veriyor bunları karşıya benim anlamadım ki. Şöyle bir Pearl'e vuralım. Pearl oğlum sen yürek miydin? Pearl ne yapıyorsun? Arkadaşlar bak hem bana saldırıyor hem dönmeye çalışıyor. Ben bir şey anlamadım. Anlayan varsa tekrardan yorumlara yazabilir. Şimdi şurada Surge var. Oğlum bak yine dönüyorlar. Oğlum siz dönme dolap mı oynuyorsunuz kardeşlerim? Gel gel Surge buraya gel gel. Öyle takım olup kaçmak yok yok. Ben burada Kelebek Piper oynuyorum. Çakallar. Aa burada da şimdi Kit var arkadaşlar. Büyük ihtimal ben buradan Kit'i de öldüreceğim. Kit. Gel gel oğlum ben seni burada öldüreceğim Kit. Şöyle bir aksesuar basıp vurmam lazım. Çünkü kafasına vurduk. Vallahi vurduk abi, bir canı kaldı. Bir tane daha şöyle.
Aa, bu adam beni burada öldürse üzülürüm. Gel gel buraya gel. Kite vurdum. Kit'i öldürdüm. Edgar oğlum öyle yükleri almak yok. Öyle beleş yükleri almak yok. Sana şöyle bir tane daha vurdum. Edgar şöyle bir tane daha vurdum. Edgar'ı da bayılttık. Abi ben ne dedim oğlum? Benim karşıma uzakçılarla gelin çakallar sizi. Ben öyle Bibi oynarken üstüme dalmakla olmuyor bunlar. Ben öyle Bibi'de oynarken üstüme dalmakla olmuyor bunlar. Şunun da kafası. Abi ben direkt Edgar'ın üstüne şu atlayacağım. Oğlum bu Piper da artık yavaşladı mı anlamadım ki. Eskiden böyle arkadaşlar hiper şarja basınca karakter güdümlü hıp hızlı gidiyordu. Şimdi karakter 2 saatte havalanıyor neyse. Sonra kim kalmış olabilir? Kesin şurada bir yerdedir oğlum. Ben bilmez miyim Bonnie? Ben senin çakallığını bilmez miyim Bonnie? Saklanacağını bilmez miyim? Neyse neyse neyse. Ben o kadar çok kişi öldürdüm ki arkadaşlar. İçim aşırı rahatladı. Bence sizin içiniz aşırı rahatlamıştır. Güzel bir Piper Show yaptık valla. Kostümümüzün ismi neydi abi? Kelebek Piper. Biz ne yaptık? Kelebek gibi uçtuk, arı gibi soktuk adamları. Şimdi arkadaşlar en çok kostüme sahip olan tema Brawl Pass kostümlerine geçiyoruz. Burada valla bir sürü kostüm var ve hepsi aşırı güzel. Burada hangisini seçsem ben de bilemiyorum. Valla uzun uzun düşündükten sonra en iyisinin arkadaşlar Pop Melody olduğuna karar verdim. Çünkü kostüm aşırı güzel duruyor ve efektleri falan da 10 numara, her yerden yıldız falan çıkıyor. O yüzden maçımıza Pop Melody ile gireceğiz. Melody'mizin 964 kupası var. Nasıl kazanacağız tek hesaplaşmada hiçbir fikrim yok. Yine ben elimden geleni ardıma koymayacağım. Maçı kazanmak için her şeyi yapacağım. Karşımıza yine bir sürü Edgar Medgar gelmiş. Bir sürü suikastçı karakter gelmiş ama hiç umurumda değil. Çünkü bizim kalkanımız falan olduğu için bence Melody arkadaşlar suikastçılara karşı iyi bir tercih olabilir ya. Aslında var ya Melody bence tek hesaplaşmada da iyi bir karakter. Bakın şimdi size gücünü göstereceğim ben bu karakteri. Şöyle arkadaşlar kalkanı basıyoruz. Adamı direkt nasıl öldürdük gördünüz mü? Yani karakterle yemin ediyorum Spike'ı bile öldürebiliyorsunuz. Şimdi buradaki Spike'ın üstüne de gidiyoruz. Arkadaşlar buradaki Spike'ı da avladım var ya. Kostüm efsane abi, efsane. <laughs> Valla bu kadar güzel olacağını ben de beklemiyordum. Abi duvara çarpmayayım bari. Durun durun, duvara çarptık. Hiç sıkıntı değil. Şuradaki yükü de bir alalım. Tamam, bizim şimdi yapmamız gereken şey ultimizi doldurmak. Ultiyi doldurursak bayağı rahatlarız. Aslında var ya Kenji yakın alabilir miyiz ya? Arkadaşlar 5 yükümüz var. Bence alırız abi. Şuna bir oğlum bu ne? Arkadaşlar ben yemin ediyorum bu karakterin bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum abi. Vallahi bilmiyordum, billahi bilmiyordum. Ben şöyle Lili'nin de bir üstüne doğru gidelim. Lili nereye kaçacaksın? Lili gel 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 gel. Kaçmak yok Lili. Arkadaşlar şöyle hiper şarj bastım. Lili'nin üstüne doğru gidiyorum. Ultiyi tekrardan doldurmam lazım burada. Lili kaçamazsın benden paşam, buraya gelir misin Lili? Bir tutsam seni paçandan. Gel gel gel, vuruyoruz. <laughs> Arkadaşlar öldüreceğim. Yemin ediyorum bunu öldürdük. Abi ben neyim? Sanki arkadaşlar dünyaya Melody oynamak için gelmiş gibiyim, baksanıza. Şimdi tek yapmamız gereken şey etrafımızdaki tavukları mokları bir doldurum. Oğlum bu gerçek mi? Oh sahteymiş. Aa bundan doldurabiliyoruz mu? Ah be tek yedi. Oğlum tek yemesi dolduracaktım. Arkadaşlar burada Leon'u nasıl öldürebiliriz? Birazcık zorlanacağız ama durun durun. Bir şekilde çaresine bakacağız. Aslında var ya bu adam ulti multi basmadan bir gitsem mi? Oğlum bak son anda takım olma, bak bunlarda da böyle bir huy var ha. Öleceğini anlıyor arkadaşlar. Direkt takım olmaya çalışıyor ama biz bunları affeder miyiz arkadaşlar? Tabii ki de affetmeyiz. Kelleleri alırız. Şimdi sona iki kişi kalmış da bunlar kim bilir nereye saklandı. Oğlum sen buraya mı saklandın Muhammed? Sen saklan saklana buraya mı? Oğlum burada da Edgar varmış arkadaşlar, öldük ya.
Abi öldük, vallahi öldük. Yine berbat kaldık. Saklananlar yine arkadaşlar birinci oldu. Biz yine savaşarak üçüncü olduk. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Agresif oynamadan da duramıyorum vallahi. Benim kanımda var galiba. Ben de abi böyle zevk alıyorum. Yapacak bir şey yok. Vallahi arkadaşlar en sevilen temaları göstermeye çalıştım. Bütün temalarımız bu kadardı. Ben vallahi videoyu çekerken çok eğlendim. Umarım siz izlerken çok eğlenmişsinizdir. Eğer buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şu anda ekranda çıkan iki videoyu da izleyebilirsiniz. Onlar da süper videolar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.